Şimdi Selimiye Camisi'nin içerisine girelim. Ee, orada rehber falan bulmaya çalışacağım. Tarihini falan anlatabilecek. Varsa güzel bir video çıksın. Ee, burada da bir top var. Büyük ihtimalle eski savaşlardan kalma. Ya da inşallah açıktır ya. Bayağı bir büyük de. İnsanlar girip çıkıyor. Ee, gidon çantamızı yataktık. Umarım e, işimizi görür. Bayağı bir pratik oluyor. Ee, diğer gidon çantalarına göre bu biraz daha pratik oluyor. Hemen söküp çıkartılabiliyor. Şuradaki amcaya bir sorayım bakayım. E, rehberlik falan yapabilecek kimse var mı? Oo, abi.
Burada kaparız şey. Onu kaparız. Bunu.
E, Selamünaleyküm dayı. E, caminin girişi hangi taraftan?
Buradan her yerden girersin.
Buradan giriliyor mu?
Giriliyor, oradan da giriliyor.
E, çarşının içinden mi geçmek zorunda kalıyor?
Çarşı içinden merdiven var. Şuradan dön.
Hı hı.
Sağa yüz metre ileriden.
E, sağdan yüz metre ileride. Çarşıya gir. E, peki bu tarafta var mı?
Oradan da var. Oradan da dönebilirsin. Her yerden giriliyor.
O, uzak mı?
Gir işte, her yerden gir oraya.
Yakın. Her şey... Teşekkür ederim.
Sonra
E, caminin girişini e, alışveriş merkezi gibi bir yere çarşı yapmışlar. E, şu anda oradan giremedim. Ve giriş varmış da merdiven falan, onun için bisikleti falan çalma biraz sıkıntı olur diye oradan girmedim. Şu an buradan geçeyim. Burada da giriş varmış. Ama baya büyük ya. Ee, Sultanahmet Camisi'nden falan daha büyük görünüyor. Acaba bu mu büyük, o mu büyük? Oo, burası da çarşı. Çarşıya giriş oluyor. Osmanlı Şehzade. Ee, burası da e, market yapmış. Dolmabahçe. Hoş geldiniz. O kadar büyük ama bir türlü girişini bulamadık. Bir de çok varmış herhalde girişi. Şurada da küçük bir kapı var. Bakalım buradan girebilir, e, girebilir miyiz? Oo. Oo, burada bisiklet sürmek bayağı sıkıntı olur. Onun için inmemiz lazım. İndik.
Oo, nasıl bir yer ya? Ee, kes, acaba so, ma, e, şey gibi bahçesi de nasıl anlatsam? Ee, burada yatan mezar var. Bir, iki, iki adet olması lazım. Acaba bunlar kim yatan? Biz devam edelim. Ee, üç bin falan olması lazım. üç bin yüz.
İyi güzel.
Kanka o iPhone değil, böyle yapmıyor.
Ben iPhone sandım onu. Ben de şey yapıyorum.
Ben de ben de böyle yapıyorum ama.
Evet değil.
<laughs> Hani e, sizi tutmayayım hocam.
Hadi biz kaçalım sana rastgele.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hadi gel hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin, hayırlı yolculuklar kanka.
O tarafa mı çıkıyorsunuz?
Buradan gideceğiz. Böyle mahalleye.
Yok dedi, belki hani bir yer atarsınız. <laughs> Estağfurullah, teşekkür ederim.
İyi olur.
Anlamadım mı?
Yardım et.
Aa, ben anlamadım.
<laughs> Sen işi yanlış, yanlış yere götürdün. Ama güzelmiş ha buranın içi de.
İnerken bak şurada bir. Karşıdan orada e,
Karşıda.
Rampa var.
aynen rampa var, daha rahat ineriz.
Rampa var mı? Ee, şimdi bakalım burada güvenlik falan. Ee, güvenlik hangi tarafta?
İçeride oluyor.
İçeride mi?
Tabii.
Namaz mı kılıyorlar onlar da?
Orospularla birlikte orada şu an. Ya burada gençler vardı. Bak güvenlik içeride mesela baba.
Hı hı.
Bak güvenlikle konuşabilirsin.
Ben şimdi ona sorarım.
Hatta hocayı yakalarsan hocayla da konuşabilirsin.
Ee, şu an namaz da kılıyorlar. Ayakkabımızı da çıkartalım. Selamünaleyküm hocam, kolay gelsin. Hocam bir şey danışabilir miyim?
Buyur.
Ee, buranın tarihini biliyor musunuz? Anlatabilir misiniz rica etsem?
Yok, çok bilmiyorum. Yani
E peki bilen birilerini bulabilir miyim?
bilen biri vardı, bir tane yaşlı bir dede ama buralardaysa gösteririm. Yoksa bilmiyorum tabii sizin ne için çektiğinizi. Hocanın bak.
Ee, şey için ya, ben bisiklete Türkiye'yi geziyorum. Bisikleti falan kapının içinde.
Anladım. Bak şurada imam arkadaştan rica edersen şimdi cübbeyle çıkacak oradan.
Hı hı.
Ona rica edersen anlatırsa.
E, tamam.
Yok mu?
Tamam, bisikletle kapı bu istersene oraya koyalım.
Evet.
Tamam kardeşim, onu oradan çek, mermerler çok kararıyor.
Tamam, bir kenara doğru al kardeşim.
Böyle kenara çek onu.
Nereye bırakayım?
Böyle yan taraflara falan bırakabilirsin. Bu mermerleri çiziyor ya, kararıyor mermerler.
E, şeydir, lastikler temizdir ha teyze.
Ha.
Yani daha sıfır ya.
O da ben bisiklete taktı. Bisikleti oradan çekmemi istiyor. <laughs> Herkes kendi derdine düşmüş. Ee, birazdan imama sorarız, bakarız. İmam bize anlatır mı acaba? İnşallah anlatır. Ee, Selam aleyküm hocam. Ee, bir şey sorabilir miyim? Ben bisikletle Türkiye'yi geziyorum da e, ara ara video falan çekiyorum.
Aleykümselam.
Buranın tarihini biliyorsanız anlatabilir misiniz? Video açacaksan.
Ama e, yani tarihini biliyoruz da ama şu an olacak şey değil.
Evet.
O kadar ders var ki, şu an o kadar yoğun bir şey var ki bekliyor.
Bir beş dakika falan.
beş dakikada bitmiyor burası ama an,
E, beş dakika kısa bir şey anlatırsanız hiç olmazsa e, geziyorum ya şimdi. Hem ben bilgilenirim hem izleyen insana bilgilenir.
anladım. Anladım. Tamam, anlatalım o zaman.
Heh.
Yani kayıttasınız.
Zaten kayıtta.
Yani, ee, hoş geldiniz öncelikle.
<laughs> Hoş bulduk hocam.
Ee, Selimiye Camii bin beş yüz altmış dokuz bin beş yüz yetmiş beş yılları arasında ikinci Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış bir cami. Yaklaşık altı senede on dört bin işçiyle sekiz ana sütun üzerine kurulmuş. Yerden kubbe yüksekliği kırk üç buçuk metre, kubbenin çapı otuz bir buçuk metre.
Evet.
Ee, çap aralığıyla en geniş çapta olan cami burası. Bulunduğumuz yer e, Edirne fethedildiğinde birinci Murat'ın ilk sarayını yaptığı yer. Daha sonraki dönemlerde Yavuz Sultan Selim döneminde buradaki saray yıkılmış, e, başka bir saray yapılmış ve e, daha sonra ikinci Selim'in tahta gelme, geçmesinden dolayı e, Osmanlı padişahlarında adet olduğu üzere bir cami yaptırılması gerekiyor.
Evet.
İkinci Selim Mimar Sinan'ı e, İstanbul'dan buraya göndermiş cami yapması için.
Mimar Sinan İstanbul'dan buraya gelmiş.
Yani İstanbul başkent
Ee, Sultan e, Sultanahmet mi eski, burası mı eski?
e, burası eski. Sultanahmet daha sonra yapılmış.
Burası daha eski. Daha sonra yapılmış.
Evet. Yani bin beş yüz altmış dokuz o bin altı yüz on e, olarak biliyoruz. E, caminin genel olarak baktığımızda padişahın namaz kılmak için bulundukları hünkâr mahfili, mihrap kısmı ve muhtelif yerlerdeki çiniler orijinal.
Evet.
Da o zamandan Bursa İznik'te yapılmış, e, günümüze kadar gelmiş olan çiniler.
Hı hı.
E, halen daha orijinalliğini korumakta olduğunu biliyoruz. Yaklaşık burası beş bin kapasiteli iç avlu. Bununla beraber caminin genel olarak bakışa yaptığında otuz bin kişi aynı anda namaz, aynı anda namaz kılabiliyor.
otuz bin kişi namaz kılabilir.
Caminin dış bölümü dahil, dahil olan bahçeler olmak üzere işte kandillerde, E, gibi cuma namazlarında çok aşırı şey olduğunda yaklaşık otuz bin, otuz bin kişi e, burada ibadetten yapabiliyorlar.
E, dış bölge da, dahil mi? Ee, Cuma namazları, bayram namazlarında. Ee, peki burası mı büyük, Sultanahmet mi büyük?
E, hacim olarak Sultanahmet büyük.
Hacim olarak Sultanahmet.
E, buradaki Mimar Sinan'ın en büyük şeyi kubbenin karşıdan karşıya çap aralığını açmaktı. Burada onu Mimar Sinan e, şey yapıyor. Onun dışında caminin hacim olarak çok büyük. E, mesela Süleymaniye de buradan büyük.
Evet.
Fatih Camii de büyük. Buradaki en büyük, hatta daha yüksek camiler de var. Ama buradaki en büyük özellik kubbenin çapı, yani karşıdan karşıya kubbenin e, çap aralığını açmak, geniş tutmak.
Evet. Genişletmek.
O, o sebeple burası biraz daha gündeme gelmiş oluyor diyebiliriz.
Evet, ba, e, şey gezdim. En güzel camilerden biri diyebilirim yani.
Ya tabii e, ses akustiği diğer camilerden çok, her ne kadar normal vakitlerde mikrofon kullansak da e, ama ses akustiği kullanmasak bile caminin her noktada sesimizi ulaştırabiliyoruz.
Evet.
Mimar Sinan artık o ustalık son dönemlerinde yaptığı eser.
Evet.
Yani doksan yaşında bu cami yaptığında artık tamamen her şeyini verdiğini bu camiye Mimar Sinan'ın söyleyebiliriz. Böyle bir özellikle bir cami olduğunu söyleyebiliriz. E, dört minaremiz var camide. iki yüz elli basamak. En üst şerefe, yani en üst şeyi.
iki yüz elli basamak.
Arkadaki iki minare üç yollu.
üç oldu.
Yani bir minare içinde üç merdiven e, var. Üç kişi birbirini görmeden aynı minare içerisinde gezebiliyorsunuz. Burada böyle bir özelliğe sahip.
Oo. Büyük yani o kadar.
E, büyük, yani şey olarak yüksek.
Hı hı.
E, tabii üç seksen çapında, çok fazla geniş değil ama yine de üç merdiveni bir minareye sığdırmış ve bu şekilde cami minare içerisinde gezimi sağlamış. E, ısıtmak için de cami altına kanallar yapılmış.
Evet.
Yanında bir hamam inşa edilmiş aynı dönemde. E, bu kanalda ısıtılan suyu, hamamda ısıtılan suyu kanallarla cami altına vermiş. Bu şekilde caminin ısınması o dönemde sağlanmış. Ama tabii şu an kullanılmıyor. E, savaşlar girmiş araya, şey olmuş, hamam yıkılmış, çeşitli zarar görmüş kanallar. Şu anda e, böyle bir sistem kullanılmıyor ama o dönemde böyle bir sistemin olduğunu biliyoruz.
Anladım.
E, yine cami bünyesinde Selimiye El Yazma Eserler Kütüphanesi mevcut. Yaklaşık üç bin adet eser var. E, hepsi tarihi eser niteliğinde e, diyebiliriz. Böyle bir özelliğe sahip. Her ne kadar ikinci Selim e, bu camiyi yaptırmış olsa da caminin e, bitimini görmemiştir kendisi.
Evet. Görmemiş mi?
Hayatını kaybetmiştir. Bu camiyi oğlu üçüncü Murat açmıştır. Mimar Sinan'la beraber, evet, Mimar Sinan'la beraber.
Oğlu üçüncü Murat. Tamam.
Hatta üçüncü Murat camiden sonra caminin yan bölümünde camiye gelir getirmesi açısından, ihtiyaçlarının karşılanması açısından bir de çarşı yapmıştır üçüncü Murat.
Hı hı.
Mimar Sinan yaptırmıştır diyebiliriz.
E çünkü çünkü e, caminin birkaç giriş şeylerine falan bakınca çarşılar falan vardı.
Evet, evet.
Esnaflar falan vardı. Burası, o, orada külliye olması lazım büyük ihtimalle.
Evet.
Külliyenin o tarafa hepsi e, çarşı olarak kullanılıyordu büyük.
Evet, evet. Evet, böyle bir özelliğe sahip.
E, anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı hocam?
E, tabii Selimiye Camii'yi anlat anlat bitmez. Yani çok uzun süre şey yapar ama kısaca özellikleri bu şekilde anlatabiliriz.
Kesinlikle anlat. E, teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun. İyi yolculuklar, sağ olun.
Çok sağ olun. E, isminiz neydi hocam?
Yusuf Serenli.
Yusuf, Yusuf Şerenli. Teşekkür ederim hocam tekrardan.
Serenli, evet.
Görüşmek üzere, saygılar.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, Selimiye Camii Yusuf hocamız anlattı.
Umarım e, gittiğimiz diğer yerlerde de bu şekilde bize rehberlik yapabilecek insanlar buluruz. Şu an kapalı çarşıdayız Edirne'de. E, Selimiye Camii'nin alt kısımları olması lazım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ee, bakalım burada tarihi anlatabilecek biri var mı? Kolay gelsin. Ee, esnaf sanki kan alıyor gibi bir şey. Yani şu an pek fazla insan yok burada büyük ihtimalle. İşler de kesatır. Selamünaleyküm dayı.
Evet.
E, dayı bir şey sorayım sana. E, ben bisikletle Türkiye'yi geziyorum. Gittiğim yerlerde video çekiyorum. Bu çarşının tarihini biliyor musunuz?
Ben bilmem şeye sor.
E, kim bilir peki dayı? Burada kime sorsam anlatır.
Vallahi. Başkana sor, aşağıdadır onlar.
Başkan mı?
Aşağıda olayım, göster.
E, başkanı arıyoruz şimdi. İnşallah başkanı buluruz. Başkanım. Başkanım ne yaptın sen? E, merhabalar hocam, kolay gelsin. E, bir şey soracaktım size. E, ben bisikletle Türkiye'yi geziyorum. E, gittiğim yerlerde kısa kısa videolar çekiyorum. Buranın tarihini biliyor musunuz? Anlatabilir misiniz?
Buranın e, tarihini bilmiyorum da yani genel kültür olarak genelde işte meyve sabunları falan meşhur.
Evet.
E, kavala kurabiyesi, bazlaması falan meşhur.
Evet.
Ciğeri meşhur.
E, çarşını sormuştum. <laughs>
E, çarşının tarihini bilmiyorum ama çarşı zaten cami altında olduğu için genelde turistik eşyalar falan bulunmakta.
Hı hı.
Yani yine tarihi bir yer. İçeride müzeler var. Müzelere gezebilirsiniz.
E, hangi tarafta müzeler?
E, şu merdivenlerden çıktığınız zaman hemen karşınıza çıkacak zaten.
Tamam.
Caminin içini gezebilirsiniz.
Karşımıza çıkıyor. E, peki bu çarşının başkanı falan var mı? E, sorumlu biri.
Var. En başta sol taraftaki hemen yer Osmanlı Şehzade yazıyor.
Evet.
Orası başkanın yeri.
Başkan, e, büyük ihtimalle biliyordur tarihini.
Ya biliyor ama ben bilmiyorum yani öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Yine e, şey yani.
Rica ederim.
Osmanlı Şehzade.
İnşallah işi yoktur. Ee, Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin. Hocam bir şey soracaktım. Ee, ben bisikletle Türkiye'yi geziyorum. Gittiğim yerlerde video falan çekiyorum. Kısa videolar falan. Ee, buranın tarihini biliyorsanız anlatabilir misiniz? Sordum da çarşıda size yönlendirdiler başkan.
Yok yavrum, ben çok bilmiyorum tarihçi.
Ee, başkanı siz misiniz büyük ihtimalle?
Ya benim ama ben çok bilmiyorum.
Ee, peki e, anlatabilecek biri var mıdır buralarda?
Yalan yanlış doldurmak istemem. He?
Tarihini falan anlatabilecek kimse var mıdır burada?
Vardır, orta kapıda şekerci var. Şurada ileri git.
Evet. E, bayan vardı da şekerci.
Ha, bayanın bayandan az daha iyi.
Ee,
Üç dükkan ileri git, soldaki o arkadaş tarihi çok iyi biliyor. Üniversite mezunu. O size yardımcı olur.
tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Rengini beğendin ama değil mi?
E, başkan da tarihi bilmiyor. E, merhaba hocam, kolay gelsin. Bir şey danışacaktım ya. E, ben normalde bisikletle Türkiye'yi geziyorum ya. E, tar çarşının tarihini biliyorsanız anlatabilir misiniz video alsam?
Ben buranın yabancısı.
Biraz, e, peki anlatabilecek kimse var mıdır buralarda? Hangi şu yaşı olan mı? E, inşallah bilir ya, çünkü başkana sordum da başkanın da pek fazla bilgisi yok mu? E, selamünaleyküm dayı, kolay gelsin. E, dayı ben bisikletle Türkiye'yi geziyorum.
İyi yapıyorsun.
E, gittiğim yerlerde böyle örnek tarihi yer ya burası. Tarihini biliyorsanız anlatabilir misiniz video alsam?
Evet, bu çok uzun hikaye.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ben de sağ ol.
<laughs> Geliyorum teyze. Hemen geliyorum. Ee, yaklaşık yarım saat e, çarşının içerisinde gezdim. Esnafın yüzde doksan, e, yüzde yüzü hatta e, çarşının tarihini bilen hiç kimse yok. Ya da anlatmak istemiyorlar, öyle söyleyeyim. Buyur teyze.
Şunu at bakayım içinden girene kuşlara. İşte buraya at geliyor.
E, teyze, hı?
At oraya geliyor at.
Tamam da param yok ha.
Ne varsa onu verirsin.
Vallahi param yok. Hiç yok. E, teyze de bizim e, şey yapıyor. E, Selim ya ara, ara ustası. Yani dediğim gibi işte tarihini bilen kimse yok yani. Ben de bilmediğim için anlatamıyorum. E, başka neresi var? E, eski Ulu Cami var. İsterseniz eski Ulu Cami'ye gidelim. Eski Ulu Cami'de neler var ona e, bakalım. Ya ben bir de e, aslında genel olarak insanları bayağı iyi de ben bu çarşıda pek fazla bir e, sıcakkanlılık görmedim. Büyük ihtimalle işleri kırık olduğu için, e, müşteri olmadığı için moralleri bozuk. Ne bileyim. Peki bayağı soğuk davranıyorlardı çarşının içerisinde. Caminin içinde falan e, içerisinde insanlar bayağı iyiydi de. E, çarşıdaki insanları beğenmedim yani. <laughs> Sizleri kınıyorum. Yani iki dakika bir şey anlatsanız ölmezdiniz herhalde. Kolay gelsin dayı.
Eyvallah, ne güzel yaptın.
Ha vallahi güzel yapmışım dayı. Şimdi sorsam büyük ihtimalle dayı da bilmiyordur tarihini. Ay ay. Ee, inşallah powerbank'i yanıma, yanımda getirmişimdir. Ben birazdan bir bak. Powerbank yanımda bu. Saray halı. Teşekkür ederim teyze. Vallahi teşekkür ederim teyze. Ee, ben de kaldırımda artık bisiklet sürmeye başladım. Caddeler bayağı dar olduğu için. Bahriye.
Eski Ulu Cami'ye gittik sayılır, geldik sayılır. İşte Milli Mücadele ve Lozan Müzesi. Hasan Müzesi. Ben de bisikleti bu şekilde sürüyorum. İnşallah bir yerde düşmem yani.
Evet hocam bak. Cam gibi hocam. Gitmiş. Orospu çocuğu.
Fıstıkçı. Hocam bu müzeler hangi tarafta?
Ne?
Müze.
Aha sen çok ters gidiyorsun ha.
E, tabela da burayı gösteriyor.
He?
Tabela. Yukarıda tabelalar var ya.
Müze nerede biliyor musun? Selimiye'nin arkasında.
E, tabelalar da bu taraf.
Ya yarın tabela be. Sen yürü orayı.
Selim'in arka tarafı.
Tamam müze. Müze diyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam Selimiye'de.
Tamam.
Hayır.